Evet. Yamanlar ailesinden herkese merhabalar. Bakalım nereye gidiyoruz kızlar? Yine Yamanlar ailesi kanalıyla tatil yapmak nasıl bir duygu kızlar? Mardin'de görüşürüz. Kızlar. Mardin'den herkese selamlar. Otelimize geçiyoruz şimdi. Açılışı yap bakalım. <laughs>
Açıyorum. Buyurun.
Hmm, pek güzel gözüküyor. Üç kişi kalacağız biz bu odada. Gayet temiz gözüküyor. Burası Yay Grand Otel. Şöyle havuz manzaramız var. Beğendik. Odaları da güzel, temiz. Böyle oturma grupları var. Mis gibi kolonya ya da böyle bir sabun kokuyor. Güzel bir koku var.
Şey var ya şarkı Mardin Kapı
Mardin Antik Kenti girişindeyiz.
Evet, Diyarbakır türküsü. Orada Mardin Kapı varmış, burada Diyarbakır.
Biz şimdi Eski Mardin'e geldik. Şöyle taş evler başladı buralarda. Yavaş. Sıra gecesine de e, salı akşamı Mardin Otel'e geleceğiz İnşallah. Güzel bir otel dediler. Bakalım göreceğiz. Süryani Konağı'na geldik. Şöyle. Çok güzel dar bir sokak yine. Eski Mardin. Bayağı bir kalabalık. Daha da kalabalık olacak diyorlar. Burada tatlış bir at var. Buna fotoğraf çekilebiliyoruz.
Evet, ata binmek isteyen var mı arkadaşlar?
Şöyle güzel kafeleri var, açık hava. Oturmak için. Burası çok güzel. Han Mutfak Sanatları. Merhaba. Meşhur Süryani çöreği.
Kadim Pastanesi bekleriz.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Bu nedir? He, Lübnan künefesi. Çok değişik.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yöresel kuru pastalar.
Merhabalar, kolay gelsin. Burada çok güzel bir lezzet bulduk. Bademli tiramisu ve vişneli. Çok güzel. Bu da yöresel bir şey değil mi?
Evet, bu da yöresel bir şey.
Oh, oh bademler. Teşekkür ederim. <laughs> Kolay gelsin. Tarihi Sultan Sofrası'na geldik. Hoş bulduk. Sultan sofrasındaki sultan tabağımız bu şekilde her şeyden tadımlık olarak koyuyorlar. Ee, kaburga dolması, kebap, etli ekmek, içli köfte, güveç. Evet. Hariri tatlısı meşhur. Bu Ulu Cami. Şu ikisi beni bıraktılar. Şu ikisi gittiler.
Diyorlar ki Semra çeke çeke gelir. Arkadaşlar diyorum yok arkadaşımız yok.
Kocama göstereceğim bunları, kayda alıyorum.
Semra dedim çeke çeke geliyordur boş ver.
<laughs> Burada oynuyorlar, böyle müzik çalıyor. Mırra ikram ediyor bize beyefendi. Ama Merve'nin tepkisi çok acı. Ben de alabilir miyim? Cami yine burada. Şimdi Sabancı Müzesi'ne geldik. Sakıp Sabancı Mardin Kent Müzesi'ni gezeceğiz. Bunlar da mezar taşları. Bal mumu heykeli yapıyor abimiz. Kuyu çıkrığı ve kovası. Silindirler. Hazreti Ömer'in ahitnamesi. on sekizinci yüzyıl kapıları. Kapı tokmakları eski. Mardin hatırası fotoğraf çektirebiliyormuşuz. Osmanlı dönemi kişisel eşyalarmış bunlar. Tabancalı tüfek, yöresel kadın kıyafetleri, bakırcı abi, takılar ve kemerler yine çok güzel. Gelin terliği ve gelinlik yirminci yüzyılda. Dikiş makineleri, cepken, mırra cezveleriymiş bunlar da. Mangal, yirminci yüzyıl yine. Hanımlar oturmuşlar, kahve içiyorlar. Soba, dibek ve öğütme taşı, çıkrık, süs havuzu ve burada bitiyor. Yaşayan müzeye geldik.
Girdiğimizde yüz elli T L karşılığında kurşun döktürebiliyoruz. Diğer her atölyeyi de kullanabiliyoruz. Ee, anlatım yapılarak atölyelerden faydalanabiliyoruz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
kırk sekiz yıldır bu meslekteyim. Hem altın hem de gümüş. Arapçada vav harfine benzediği için tek vav, tek virgül, çift vav. Şu gördüğünüz kolyocunun içi tek vav, doldurulmuş ve kaynatılmış. Hmm. Ayrıca bu sarma yöntemi Yunus da olabiliyor, papatya olabiliyor, farklı şeyler de olabiliyor. Hepsini bu çiftlerle şekillendirip doldurup kaynak yapıyoruz. Telkari işi tel işi demek. Ee, bir tek gümüş değil, gümüş, altın, bakır. Üçüsünden de ayrı ayrı yapılıyor. Tel, kari, kari Kürtçe'de iş demek. Daha sonra bu yaptığım güverse tekerin ortasına giriyor şöyle. Bir parça kaynak kesiliyor, kaynak oluyor, daha farklı işlemlerden geçiyor. Buna benzer küpe oluyor.
Aa, ne kadar
Bu boncuklu. Evet.
Minicik ama işçiliği çok.
Evet.
Tamamen e, ustamızın yapmış olduğu ürünler bunlar.
Ee, şu an sizlerle Reyhani Odası'ndayız. Daha sonra Dengbej, Erbane ve Kurşun Dökme odalarını gezeceğiz. Ee, Reyhani yerel bir kültür, Mardin, Arap ve Süryani toplumuna ait bir kültürden bahsedeceğiz. Bu arada Süryanilik bir ırk, inanışları Hristiyanlık, yani İslamiyet ve Hristiyanlık etkili bir kültürden bahsediyoruz. Yaşamları avluda geçer. Yani bütün sosyal yaşam dediğimiz alan avludur. Eee, ve avlularında vazgeçilmez bir çiçeği. Yiyecek içecekten ziyade, eee, muhakkak her avluda, balkonda bulunur. Sivrisinek kovucu özelliği, sakinleştirici koku yayması gibi birçok önemli etkisi var. Ancak Anadolu bölgesi kurak bir bölge. Belli dönemler sert kuraklıklar yaşanabiliyor. Tekrar böyle bir döneme denk gelir ve hiçbir şey yetişmediği gibi kıymet verdikleri reyhan da yetişmiyor. Hem reyhana olan o kıymet hem yağan yağmura şükür amaçlı bunu bir ritüele, yağmur duası dansına dönüştürüyor. Ancak katı kuralları var. Sadece erkeğin oynayabildiği, çünkü haremlik selamlık ve erkeğin tek başına oynayabildiği bir dans. Bir ibadet devam ediyor ve Allah'la kul arasında üçüncü bir şahsa yer yok. Şimdi ustamız sizlere orijinal şekliyle, e, bir, bir şov yapacak.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben size birbirine kavuşamayan iki genci e, temsilen bu parçayı okuyacağım ben size. Taca seni bervanam üzerine, Taca seni bervanam üzerine,
E, Dengbejlerin en önemli özelliği çıplak sesle, gırtlaktan kendi sesleriyle bu hikaye aktarımını sizlere uzun hava ya da ağıt şeklinde aktarmaları. Geçmişteki acı olaylar da olabilir, yaşanmış hikayeler ki bunlar akil insanlardır aynı zamanda, ama bazen de Dede Korkut kültürü gibi doğaçlama da gelişebilir. O anın acısıyla da sizlere olayı hikayeleştirip uzun hava ya da ağıt şeklinde de aktardıklarını biliyoruz. Kürtlerin Aşık Ozanı diyebiliriz. Aşık Ozan'dan farkı atışma değildir ama uzun hikayeler devam eder. Bazen de Kürtlerin Dede Korkut Homeros'u olarak da tanımlayabiliriz kendilerini. Erbane odasındayız. Erbane ritim esaslı vurmalı çalgılara verilen isim bir Mezopotamya, DoğuAnadolu ve Güneydoğu Anadolu kültürü diyebiliriz. Ee, tabii ki geçmişinde bir dini ritüellere eşlik eden ki Orta Asya'da buna benzer davul dediğimiz şaman ritüellerinde de karşımıza çıkar. Mardin'de cenaze töreni, mevlüt, ilahi gibi birçok İslami ritüellerde de kullanılan bir müzik aleti ve İslami bir ritüele eşlik eden erbanenin içerisine doksan dokuz metal halka yerleştirilebilir. Günümüzde ise daha çok eğlenceye yönelik düğün derneklerde de hareketli müziklerde de kullanılan, karşımıza çıkan bir müzik aleti. E, ve, e, şunu da biliyoruz ki aslında İslamiyet sayesinde günümüze taşınmış da bir müzik aleti. O yüzden müzik enstrümanları içerisinde yer almaz kendisi. Şimdi kısa bir şov ve, e, eşlik de edebilirsiniz tabii ki. E, kurşun dökme odasındayız. Erittiğiniz kurşunu soğuk suya döktüğünüz andan itibaren enerjiyi etkileyen manyetik bir alan oluştuğu da bilinir. Burada da kurşun dökerseniz eğer tamamen şifa amacıyla sizlere yorumlama yapmadan dökülüyor.
Duan kabul olsun, şifa Allah'tan gelsin, Rabbim sana şifa versin. Bütün negatif enerji, sıkıntı, ağrı, nazar, hastalık hepsi gitsin Allah'ın izniyle.
Ne çıktı abla?
Kocaman göz var.
Oy, gözü olanın gözü çıksın. Nasıl göz o?
Şifa olsun.
Ee, burada Cihat ustamız çalışıyordu. Normalde elli beş yıllık bir bakır ustası, tamamen el işçiliğiyle çalışan son ustalardan biriydi. Maalesef dört ay önce kendisini kaybettik. Ee, burada da önünde gördüğünüz çalışma kildan diye geçen, e, hamam çantası ya da sabunluk olarak da çevirebiliriz. Düz levhaları kalıbından üstündeki bezemelere kadar tek tek işleyerek yapıyordu kendisi. Devam eden, yapabilen usta yok. E, buradaki o kendisinin son ürünleri.
Hemen onun yanından Kasrı Reyhan Butik Otel varmış. Şöyle güzel bir yer. Burayı da çekelim. Çok güzelmiş burası. Uuu, ağaçlık. Böyle bir sokak yukarıya doğru gidiyor. Çekeyim seni de. Gazi Paşa İlkokulu. Güzel bir akşamın sonuna geliyoruz. Sonuna demeyelim de akşamüstü oldu. Burada çok güzel bir manzara oluştu. Arkamız Mardin Kalesi. Şöyle gözüküyor. Yani efsane bir görüntüsü var. Çok iyi. Bu şekilde Ulu Cami arkamızda. İsmi?
Kız, Kız Olgunlaşma Enstitüsü burası, ilkokul, yukarısı Zinciriye Medresesi.
Kız Lisesi yani burası.
Evet, enstitü, Kız Enstitüsü.
Ha, Kız Enstitüsü.
İlkokul hemen arkası da Zinciriye Medresesi.
Hmm. Bir de gece görüntüsünü çekelim dedim. Işıklandırmaları çok güzel yapmışlar. Böyle bir de nerede geçersen geç her yerde kahve veriyorlar elimize. Kolay gelsin. Tesbihçi. Buranın Süryani Hubo Şarapçılık diye bir yer var. Çok tavsiye ettiler. Oraya geldik. <laughs> Merhaba.
Bu boya bekleriz.
<laughs> Evet, biz de geldik.
iki bin beşten beri ben şarap üretiyorum.
Anlatıyor.
Bağcılık ve şarap sanatının doğduğu Mezopotamya'da dünyaya gelmiştir. Üzümü sıktıktan sonra içine herhangi bir katkı maddesi koymadan küplerde aylarca dinlendirip e, vahşileme yöntemi diye tabir ettiğimiz yöntemlerle yapıyoruz.
Hmm.
E, bundan ötürü Süryani şarabı e, ismini alıyor.
Evet.
İkinci ve manevi anlamdaki anlamı da İsa'nın son akşam yemeğinden kaynaklanıyor. Son akşam yemeğinde on iki havarisiyle oturduğu zaman dedi ki bir eline ekmeği aldı, bir eline şarabı aldı ve dedi ki ekmek benim bedenim, şarap da kanımdır dedi.
Hmm.
Bundan ötürü siz de birbirinizi sevin.
Hmm.
Ee, birbirinizi o kadar çok sevin ki hani, e, herkesçe bu duyulsun, herkes tarafından bilinsin. Bundan ötürü de ben kendi iş yerimin yani dükkanımın adını Hubo koydum.